لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم
Dayanamayayım hep ana. Okumasınlar sahiden ölmüş gibi oluyor.
Yapma Ezo, yapma be. Günah. Rahmetli huzur içinde yatsın diye okunuyor.
Rahmetli demeyin Ömer'im.
Ezo, bak ne diyeceğim güzel yavrum benim. Sus da dinle biraz ha. Seni biraz Entep'e bizim eve götürem diyorsa. Azıcık açılırsın. Böyle burada her gün tezeleniyor acım bak ha. Ay kötü oldu bu Hacer Hanım. Acı çıkarsak, uzaklaştırsak evden.
Zeynep gel. Ezo'yu size götürün de yatırın azıcık.
وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا
Buradan alam yapma Ezo.
الموتى
Duyuyorum, ne oldu Zeynep?
Bize götürük, fena oldu. Ah Ezo, ah yapma kardeşim.
أحسيناه في إمام.
Gitti aslanım.
Yapma kardeş, yapma.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Gel otur kardeş.
Elim kırılsaydı da o kamyonun anahtarını vermeseydim ona.
إليهم اثنين
Aylarca hayal kurduk. Beraber iş yaparız değil mi tertip dedi durdu. Of.
Olacağı varmış. Nereden bileceksin? Böyle konuşup günaha girme kardeş.
Ya daha dün yemeğini yemedik mi ya? Bunu mu görecektim ya? Daha dün düğünde oynamadık mı omuz omuza?
Ne dur ne durak. 40 gündür gözünün yaşı dinmedi. Kendini sokaklara yalın ayak atıyor. Baş edilecek kimi değil. Peşinde koşmaktan kendi acımı bilemedim. Aslan kimi oğlum gitti benim. Bu deli kızı eğilecek halım mı var?
Bak Hacer Hanım, biz deyik ki bize götürelim birkaç gün. Daha gerdek yatağı soğumadı kızın. Bakıp bakıp deliri iyice. Ya Allah saklasın oynatıverir aklını.
Ay aman.
Bir ilaç milaç yazdırırız doktora. İyi değil bu kadar ağlaması. Oyalarız biz onu. Pek severdi bize o gelmeyi kızken de.
Vallahi bilmem ki Dinara ne der. Bugün pek sıkkın. Ben onunla yarın bir konuşayım da. Eh derse Ali getiriverir ha?
Hah? Ay bu kaçıncı bir ayıp, ver.
Bırak. Kuş kadar koymuşlar zaten. Madem eğilmeden eriyip gideyim. Tadını alamadım da.